Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Talking Angela oyunu bakacağız. Şimdi arkadaşlar bir de şu oyunda hani korkunç aslında hatırlasam. Aslında arkadaşlar bu oyun arkadaşlar My Talking o oynamıştım aslında. Çok korkunç şeyler olmuştu. Ve şimdi arkadaşlar bu da bu Angela'nın korkunçun bizi göreceğiz. Arkadaşlar bir sürü kişi çok bizi beğenmiş aslında. Çok çok hatta arkadaşlar like atmışlar bize. Like. Çok beğenmiş olmayanlar. Şimdi bu videoda Angela'nın korkunçu yapacağız. Arkadaşlar siz de bu oyuna hazır mısınız arkadaşlar yapmasına? Bakın. Ve şimdi korkunçu açıyoruz. Bakın arkadaşlar o fotoğrafı bakın, görüyor musunuz fotoğrafı? Arkadaşlar şu an arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Yani bu oyunu açtıktan sonra şimdi. Aç bakalım. Hadi hadi o zaman açıyoruz arkadaşlar, bakın. 1 2 3 açtım. Ha bu ne? Korkunç şeyler var. Bu ne? Arkadaşlar bu ne lan? Arkadaşlar. Aha. Oğlum çok korkunç lan bu. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu. Oha. Ha. Oğlum çok korkunç lan bu. Çık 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 çık. Çıkın. Açmıyor çıkmadı. Çıkın. Açamıyorum. Çıkın. Çıktı. Aa, hayır çıkmadı. Aa, çıkmadan çıkamıyorum. Bak. Çıkmıyor ki. Bir dakika. Nereye? Oğlum çıksana. Ya. Çıkmıyor.
Oh. Sil, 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 sil. Sil şunu. Arkadaşlar siz de şunu görün. Ya şunu gördünüz mü arkadaşlar siz de? Çok korkunçtu ya bu. Ya bu neydi arkadaşlar? Telefona çıkamadım arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç çıkamadım telefondan. Arkadaşlar sakın bu oyunu indirmeyin. Çünkü hiç söylemeyeceğim bu oyunu nereden indirdiğimi. Oğlum bu ne? Şuna bakın. <gasps> Çok korkunç. Hayır hayır hayır. Derhal şunu fotoğrafı değişmem gerekiyor. Değiştiririm arkadaşlar. Oğlum çok korkunç hepsi. Hala duruyorum orada. Onun fotoğrafı çok korkunç ya. İstemiyorum fotoğrafı. Neyse fotoğrafı değiştirelim. Hangi fotoğrafı koyalım? Bu sefer arkadaşlar değişik fotoğraf koyacağız. Şu da şeyin, ben şu da şu an şimdi koyacağım. Evet. Dursana. Ne oldu? Koy. Oldu mu arkadaşlar? Tamam. Tamam arkadaşlar, oldu mu? Yaptık şu an. Arkadaşlar şimdi yaptık. Oh be. Sonunda arkadaşlar yaptık be. Arkadaşlar bakın oyun şu an normal. Şimdi arkadaşlar bu oyunu sizce nereden indirdim size söyleyeyim bak. Şimdi şuraya bakın. Aç. Aa bak bak bak. Bakın buradan indirdim. Ama çok korkunç bir yerden indirmiş olabilirim. Sakın arkadaşlar bakın. Sakın bu oyunu indirmeyin arkadaşlar. Çok tehlikeli bir oyun. Siz de videoda görünüz arkadaşlar. Bakın indirmeye indirdim. Bir dakika bakın. Arkadaşlar şimdi ben bunu indirsem acaba sizce bu oyun iniyor mu? Bakın. Bakın şimdi inmeyecek bu oyun. İyi bakın. Bakın görünüz arkadaşlar bakın. İnmedi arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar size söylemeyeceğim arkadaşlar bunu iyi gizemli nereden indirdiğimi. Hiç söylemeyeceğim. Bunu nereden indirdiğimi. Bakın şu an siliyorum şunu. Bak. Sil. Sildim. Oh be. Arkadaşlar videomuz bu kadar arkadaşlar. Şu an arkadaşlar görmüşsünüz gibi Angela oyunu oynadık ve başımıza gelenlere bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok korkunç şeyler oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? Telefona çıkamıyordum. Çok fotoğrafta çok o korkunç, görüyor musunuz? Hepsi çok korkunçtu.
Arkadaşlar, umarım belki de bu hani başka şu an videolarda şu an gelecek. Hadi o zaman görüşürüz.